Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, D W Haber'e hoş geldiniz. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından A K P'nin oy kaybı sürüyor. Tüm anket sonuçları bu yönde. A K P'den istifa etmeyen ancak partinin politikalarını eleştiren bir isim D W Haber'e bin dokuz yüz seksen dokuz yerel seçimlerinde ANAP çökmüştü, benzeri bir süreç yaşandığını düşünüyorum diye konuştu. Peki A K P'liler gidişata dair sıkıntılarını Erdoğan'a anlatamıyorlar mı? D W Haber başlıyor. Diğer konu başlıklarımız da şöyle. Kara para aklama, suç örgütü kurma ve vergi kaçırma gibi suçlamalar nedeniyle aylardır tutuklu bulunan güzellik merkezleri sahibi Dilan Polat'la eşi Engin Polat hakkındaki iddianamenin detayları açığa çıktı. Yasa dışı bahis baronlarının parasını akladığı öne sürülen çiftin kırkar yıla kadar hapsi isteniyor. İddianamede gizli tanığın ifadeleri dikkat çekerken Polatların avukatları ise tahliye bekliyor. Türkiye'nin en popüler tatil beldeleri bu yaz beklenen ilgiyi görmüyor. Yüksek sezon olmasına rağmen otellerin doluluk oranları beklentinin altında. Sektör temsilcilerine göre bunda Yunan adalarına başlatılan kapıda vize uygulamasının payı büyük. Peki turistler neden Yunan adalarına gidiyor? Türkiye'de tatil lüks mü oluyor? Türkiye'de cezaevlerinde din hizmetlerine erişim azınlıklar için zaman zaman zorlaşıyor. Isparta'da Hristiyan bir mahkum bir din görevlisiyle görüşmek için defalarca yetkililere başvurdu ancak bir türlü sonuç alamadı. Diyanete bağlı manevi rehberlerse cezaevlerinde dini hizmet sunabiliyor. Bu noktada ciddi ayrımcılık eleştirisi var. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından yapılan anketlerde A K P oyları düzenli bir şekilde geriliyor. A K P'de geçmişte bakanlık, parti yöneticiliği ve milletvekilliği yapan çok sayıda isim bu gidişatın durdurulması için fikir toplantıları yapıyor. Ancak parti yönetiminde ve Erdoğan'da karşılık bulunabilmiş değil. Peki A K P dönemi bitiyor mu? Ankara'dan Kıvanç El'in haberi.
Bu akşam dokuzda başlıyoruz. Işıkları yakın, ışıkları...
Özgür Özel'in son dönemde ekonomik sorunları ve düşük maaşları gündeme taşıyarak ya geçim ya seçim sloganı ile yaptığı çağrı siyasetin gündeminde. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından yapılan tüm anket ve çalışmalarda da A K P'nin oy kaybının sürdüğü kaydediliyor. A K P içerisinde de bu geriye gidiş tartışılmaya devam ediyor. Gazeteci Talat Atilla, eski Erdoğancılar olarak adlandırdığı isimlerin yeni parti çalışması yaptığını öne sürdü. Ancak D W Haber'e bilgi veren eski kurmaylar yeni parti çalışmasının olmadığını kaydediyor.
Geçmişte üst düzey görevlerde bulunan, A K P'den istifa etmeyen ancak partinin politikalarını eleştiren bir isim D W Haber'e bin dokuz yüz seksen dokuz yerel seçimlerinde ANAP çökmüştü. Benzeri bir süreç yaşandığını düşünüyorum. Eğer AK Parti kuruluş kodlarına dönemezse, reformcu ve halkın sorunlarını gündemine almazsa aynı sürece girdi demektir. Partideki ana sorun halkın ekonomik sorunlarına eğilmemekten öte parti içerisindeki belli kesimlerin aşırı zenginleşmesidir yorumu yaptı. Kurmay, geriye gidiş eğiliminin durdurulmasının mümkün olduğunu ancak Erdoğan ve parti yönetiminde bu yönde bir irade görülmediğini de savundu.
Bu yerel seçimler tamam AK Parti için sarsıcı oldu sonuçları ama ben yeterince idrak edildiği veyahut da yeterince bir alarm havası olduğunu düşünmüyorum. Partinin en eskilerinden herhangi bir şekilde AK Parti'nin son döneminde bir makamla, milletvekilliği olabilir, bakanlık olabilir vesaire, bunlarla değil de partinin kendi siyasetinden yükselmiş bir anlamda tuzu kuru isimlerin siyaseten ve diğer bakımlardan e, konuştuğunu, ses çıkardığını görüyoruz.
A K P'de muhalif kanadın parti kurma çalışmaları yapmasa da Erdoğan sonrası partiyi ayakta tutabilmek için çalışmalar yaptığı da iddia ediliyor. Peki parti içindeki muhalifler kötüye gidişi Erdoğan ve parti yönetimine anlatamıyor mu yoksa Erdoğan mı dikkate almıyor?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da kaygıları olduğu da eminim. O ama o kaygıların AK Parti'nin bir reform geçirip tekrardan yüzde mesela kırklar ellileri zorlayan bir parti haline gelmesi, çok dinamik bir siyasi hareket haline gelmesinden çok kendinden sonraki ve işte kendinin bundan sonra seçeceği kadrolarla nasıl bir Türkiye olacağı, yani Cumhurbaşkanlığı sistemi, başkanlık sistemi kendi kurduğu ve bir nevi ikinci bir cumhuriyet olarak yaratmaya çalıştığı sistemin nasıl süreceği ve kendi mirası ve kendi mirasını bırakacağı kadroların nasıl şekilleneceği, bana kalırsa onun kaygıları bu yönde.
Geçmişte A K P içerisinden Deva, Gelecek partileri başta olmak üzere farklı partiler çıktı. Ancak hiçbiri beklenen başarıyı sağlayamadı.
AK Parti için ancak bu eleştiriler bir taşı yerinden oynatabilse anlamlı olabilir. Şu aşamada daha çok bu isimlerin kendini koruması, kendi e, siyasi tarihlerinde bir hoş sada bırakabilmek için veya geleceğe yatırım yapmak için. Olur da devran döner. Olur da e, AK Parti ile ilgili de bir takım değişiklikler kendi içinde yaşanır. Bakın biz söylemiştik, biz önünü açtık demek için olduğunu düşünüyorum. Yoksa bu organize, gerçek bir öz eleştiri vesaire bunlar yok.
A K P'de milletvekilleri de son dönemde sahaya indiklerinde aldıkları tepkilerin arttığını kaydediyor. Artan vergiler, alım gücünün zayıflaması gibi sorunlara karşı bir siyaset geliştiremeyen vekiller kendilerine bizim çocuklarımız işsiz ancak parti yöneticilerinin çocuklarına hemen iş bulunuyor. Her işleri tıkır tıkır işliyor tepkisinin oldukça fazla geldiğini kaydediyor.
Kara para aklama, suç örgütü kurma ve vergi kaçırma gibi suçlamalar nedeniyle aylardır tutuklu bulunan güzellik merkezleri sahibi Dilan Polat'la eşi Engin Polat hakkındaki iddianamenin detayları açığa çıktı. Engin Polat'ın örgüt lideri olduğu iddia edilirken Polatların yasa dışı bahis baronlarının parasını akladığı öne sürülüyor. Lüks yaşamıyla gündeme gelen çiftin kırkar yıla kadar hapsi isteniyor. İddianamede gizli tanığın ifadeleri dikkat çekerken Polatların avukatları ise tahliye bekliyor. D W Haber ekibinden Uğur Şahin'in haberi.
Kara para akladıkları iddiasıyla tutuklanan sosyal medya fenomeni Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu yirmi sekiz şüpheli hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nca hazırlanan iddianame yetmiş beş sayfadan oluşuyor. İddianamede Engin Polat liderliğinde kurulmuş bir suç örgütünün kara para aklama sürecini işlettiği kaydediliyor. Engin Polat'ın akrabalarıyla şirketler kurduğu ve bu firmalarda eşi Dilan Polat'ın ortaklığı bulunduğu bildiriliyor. Firmaların daha çok güzellik ve kozmetik sektöründe faaliyet göstermek için kurulmuş olduğuna değiniliyor. Engin Polat'ın çok sayıda lüks taşıt ve gayrimenkul alımı yaptığı aktarılan iddianamede şu değerlendirmelere yer veriliyor. Paraları şirketler içerisinde en temiz şekilde tuttukları, Engin Polat'ın tek ortağı ve yöneticisi olduğu Milda Gayrimenkul Otomotiv Sanayi ve Ticaret A Ş unvanlı şirketin banka hesaplarına nakit yatırdıkları, aklama sürecini bu şekilde tamamlamaya çalıştıkları anlaşılmıştır. İddianamede yasa dışı yollardan edinilen paraların sisteme sokulmadan transfer edilerek aklamaya tabi tutulduğu aktarılıyor. Burada ifadesine yer verilen gizli tanık Mert'in sözleri ise dikkat çekiyor. Gizli tanık Mert, iki bin on dört iki bin on yedi yıllarında kumar baronu Veysel Şahin'in sanal bahis oynattığı iki sitenin müdürlüğünü yaptığını ifade ediyor. Sanal bahis oynayan site üyesinin yatırdığı para aslında Engin Polat'ın kurduğu paravan şirketlerin P O S hesaplarına gitmektedir. Bahis oynayan üye bu durumu bilmemektedir. Daha sonra ekstresine baktığı zaman belki paranın gittiği şirketin ismini öğrenebilmektedir.
Ayrıca Engin Polat'ın yasa dışı bahis baronu Derkan Başer'le de yoğun ilişki içerisinde olduğu ifade ediliyor. İddianamede büyük bahis organizasyonunun perdelenmesi için onlarca şirketin kurulduğu vurgulanıyor. Engin Polat'ın bahis işlerinden para kazanmayı amaçladığı kaydediliyor. İddianamede Polatların sahte faturaları kullanarak aslında gerçek bir ticareti yansıtmayan işlemleri sanki varmış gibi gösterip mal ve hizmet satın aldığı ifade ediliyor. Sahte faturaların tutarı ise yaklaşık dört yüz doksan milyon T L. Polat çiftinin yirmi yıldan kırk yıla kadar hapiste cezalandırılmaları talep ediliyor. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama ve bahis oyunları düzenlemesi hakkında kanuna muhalefet etmekle suçlanıyorlar. Bu arada D W Haber'in edindiği bilgilere göre Polatların avukatları fenomen müvekkillerinin tahliyesini bekliyor. Cezaevinde haksız bir şekilde tutuklu bulunduğunu söylüyorlar. Dosyada kara para suçlaması bakımından tanık ifadeleri dışında somut bir verinin olmadığını değerlendiriyorlar. Bu ifadelerinin ise yalancı tanık beyanı olduğunu öne sürüyorlar. İstanbul Anadolu ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin iddianameyi kabul ettiği öğrenildi. Polat çiftinin ilerleyen günlerde hakim karşısına çıkması bekleniyor. Sosyal medya fenomeni olan Dilan Polat ve eşi Engin Polat sekiz aydır Silivri Marmara cezaevinde tutuklu bulunuyor. Polatlar lüks yaşamıyla gündeme geliyordu.
Dilan ve Engin Polat çifti yargıç karşısına dört altı Eylül tarihlerinde çıkacak. Mahkeme üç gün sürecek. Bodrum, Çeşme, Alaçatı, Türkiye'nin en popüler tatil beldeleri bu yaz beklenen ilgiyi görmüyor. Temmuz ayındayız, turizmin yüksek sezonu ama otel doluluk oranları yine de beklentinin altında. Sektör temsilcilerine göre bunda Yunan adalarına başlatılan kapıda vize uygulamasının payı büyük. Peki turistler neden Yunan adalarına gidiyor? Türkiye'de tatil yapmak lüks mü oluyor? Aynur Tekin'in haberi.
Türkiye ve Yunanistan arasında varılan anlaşmayla Nisan ayı itibariyle on Yunan adasına kapıda vize uygulaması başlatıldı. Yüksek enflasyon ve öngörülemeyen yeme içme fiyatları Türkiye'li turistler için Yunan adalarını cazip bir seçenek haline getirdi. Kurban Bayramı tatilinde elli bin kişinin Yunan adalarına gittiği açıklandı. Seyahat yazarı Başak Aygün de Yunan adalarını tercih edenlerden. Bunun nedenini şöyle anlatıyor.
iki bin dokuzda gittiğim zaman da orada sıradan bir kahveyi işte frappeyi bir buçuk euroya içebiliyordum. Şu an gittiğimde hala aynı fiyata içiyorum. Menü araştırması yaptığınızda bir fiyat standartı olduğunu görüyorsunuz. Ama Bodrum'da, Fethiye'de böyle değil. Çok e, farklı fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Kaliteyi kestiremiyorsunuz. Adalara gittiğinizde aynı kaliteyi hemen hemen her restoranda yakalıyorsunuz.
D W Haber'in sektör temsilcilerinden aldığı bilgiye göre şu anda Bodrum'da otel doluluk oranları yüzde yetmişlerde kaldı. Çeşme'de ise otellerin yalnızca yüzde altmışı dolabildi.
TÜRSAB İzmir Bölge Temsil Kurulu Başkanı Kıvanç Meriç, bayram tatilinin ardından ekonomik durgunluk yaşandığını söylüyor.
Yani Yunanistan'daki adaların şu an dolu olması, Balkan turlarının yoğun bir şekilde talep görmesi, İtalya'ya müşterinin e, ciddi bir ilgi göstermesinin ana sebebi bu. Yurt dışından gelen müşteri sayısında çok büyük bir düşüş yaşamıyoruz. Ama iç pazarda maalesef e, bir durgunluk söz konusu ki Temmuz-Ağustos'a geldik.
Türkiye'de yüzde yetmişlerin üzerinde seyreden yüksek enflasyon turizmcilerin girdi maliyetlerini arttırıyor. Otellerdeki pahalılığın en önemli sebeplerinden biri bu. Ancak son yıllarda birçok tatil beldesinde turistlere dayatılan fahiş fiyatlar da eleştiri konusu oldu. Binlerce lirayı bulan adisyonlar ve yüksek plaj ücretleri tartışma yarattı. Seyahat yazarı Başak Aygün, plajlara yüksek ücretler ödeyerek girmek istemeyenlerin Yunan adalarını tercih ettiğini söylüyor.
Yani girip plajda sabahtan akşama kadar tüm imkanlarından işte soyunma kabini, V J, duş her şeyden yararlanabiliyorsunuz. Bunu bir kahve içip işte çok basit bir şey yiyerek de yapabiliyorsunuz ve plajları gerçekten kaliteli. E, halkın hizmetine sunulmuş, böyle sömürü mantığına dayalı, işte insanları tüketime zorlayacak şekilde değil.
TÜRSAB İzmir Bölge Temsil Kurulu Başkanı Kıvanç Meriç'e göre enflasyon düşmezse Türkiye hem fiyat avantajını hem de Dünya Ligi'ndeki konumunu kaybedecek. Meriç, enflasyon artarken dövizin baskılanmasının turizmde dengeyi bozduğunu söylüyor.
Enflasyon, iç enflasyonumuz yüksek kalıp e, dövizdeki enflasyonun art, e, çıkmaması bizim maliyetlerimizin yurt dışına göre çok artmasına ve rakiplerimizin gerisinde kal, e, kalma noktasına getirecektir.
Peki önümüzdeki aylarda turizmcileri nasıl bir tablo bekliyor? Kıvanç Meriç, artık bu seneyi kurtarma şansımız yok diyor.
iki bin yirmi beş ve ondan sonraki senelerde bu şekilde devam ettiğimiz takdirde turizmde Türkiye'nin e, çok gerilere düşeceğine inanıyorum. E, bu sürdürülebilir bir model değil şu an.
Öte yandan Bodrum, Çeşme gibi ünlü tatil beldelerinin Kos ya da Sakız Adası ile kıyaslanmasına karşı çıkanlar da var. Turizm işletmeciliği ve hizmet kalitesi açısından Türkiye'nin daha önde olduğu görüşü de paylaşılıyor. Ancak bu tartışma fiyat standardıyla ilgili yaşanan sorunların gölgesinde kalıyor.
Keşke biz de güzel sahillerimizde aynı şartları sağlayabilsek, aynı imkanları sunabilsek. Yoksa deniz kalitesi olarak asla bir farkımız yok ama fiyat standartı tutturamadığımız için potansiyel turist kaçırmaya sebep oluyoruz.
Tatil yapmak isteyen vatandaşların beklentileri ise makul ücretler ve kaliteli hizmet.
Türkiye'de cezaevlerinde din hizmetlerine erişim azınlıklar için zaman zaman zorlaşıyor. Isparta'da Hristiyan bir mahkum defalarca bir din görevlisiyle görüşmek için yetkililere başvurdu ancak bir türlü sonuç alamadı. Diyanete bağlı manevi rehberlerse cezaevlerinde dini hizmet sunabiliyor. Hak savunucuları ve hukukçulara göre bu bariz bir ayrımcılık. Ayrıntılar Uğur Şahin'in haberinde.
Hristiyan olan ve Katolik mezhebine mensup bulunan O A adlı mahkum birçok kez bir din görevlisiyle görüşmek istedi. Ancak Isparta Yalvaç T tipi kapalı ceza infaz kurumunda tutulan mahpus bir türlü sonuç alamadı. İl müftülüğü, müftülükte Hristiyan din görevlisinin bulunmadığını, ayrıca kent ve çevresinde bir kilisenin yer almadığını da mahkuma bildirdi. Bunun üzerine mahkum bir papazla görüşme sağlayabileceği başka bir hapishaneye nakil olmak istedi. Fakat bu kez de devreye Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü girdi. Adalet Bakanlığı'na bağlı müdürlük, hapishanelerde kapasitenin dolu olduğunu belirterek bu isteği geri çevirdi. Talebinden vazgeçmeyen mahkum tekrar tekrar dilekçeler kaleme aldı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Anayasa'da din hürriyetinin hüküm altına alındığına vurgu yaptı. Mahkuma iletilen yanıtlardan birinde Diyanet'in İslam dışında vatandaşlara destek olma gibi bir görevinin bulunmadığı dile getirildi. O A son çare olarak üyelerini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın atadığı Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun kapısını çaldı.
Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, uluslararası insan hakları sözleşmeleriyle milletimizin temel değerlerini ve beklentilerini bağdaştırarak her türlü eşitsizliğin ortadan kaldırılması için çalışmaktadır.
Ancak kurum da başvuruyu görevi kapsamına girmediği gerekçesiyle kabul edilemez buldu.
Özellikle ayrımcılık yasağı ihlallerini incelemesi gereken bir kurumun buradaki ayrımcılığı hiç dikkate almaması bana göre çok ciddi bir sorun.
Bu karar ve yaşananlar çifte standart tartışmalarını beraberinde getirdi. Zira Adalet Bakanlığı ile yapılan bir protokolle Diyanet cezaevlerinde manevi danışmanlık hizmeti sağlıyor.
Aslında burada dolaylı olarak şunu görüyoruz. Türkiye'de din hizmeti sadece Müslümanlara verilir. Yani bu <laughs> karardaki bu ifadeden bunu görüyoruz. Oysa laik devlette demin de bahsettiğiniz gibi eğer bu bir kamu hizmeti ise, ki yani bizim devletimiz böyle kabul ediliyor. Diyanet İşleri Başkanlığı da bunun için e, kurulmuş vaziyette. Bu bir kamu hizmeti ise o zaman eşit şekilde herkese aynı kamu hizmetinin sunulması gerekir.
Diyanet personeli mahkumlara vaizler verebildiği gibi koğuşlarda dini sohbetler yapabiliyor, hatta hapishanelerde Kur'an kursu bile açılabiliyor.
Bir yanda bu varken bir yanda da aslında oldukça azınlığa mensup olan e, diğer kişiler, e, bir de işin o boyutu var, yani oldukça azınlığa mensupsunuz ve bir hizmete, dinsel kamu hizmetine ulaşmakta büyük bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bunun o kişi üzerindeki etkisi de aslında düşünülebilir.
Bu arada cezaevinin internet sitesinde tüm bu yaşananlara rağmen Müslüman olmayan mahkumların mensup oldukları dinin temsilcisiyle görüşebileceği yazılı.
Yani cezaevine e, Tutukladığınız ya da hükümle infazını yaptığınız insanların bütün hakları devletlerin sorumluluğu altındadır. Dolayısıyla yerine getirmek zorundadır. Din ve vicdan özgürlüğü kapsamında ibadet hakkı da bunun içindedir. Yani sadece ona yemek vermek ya da sağlık hizmeti götürmek durumunda değil devlet.
Peki Isparta'da yaşanan sık karşılaşılan bir durum mu? Santa Maria Kilisesi rahibi Anton Bulai'ye göre kimi zorlukların dışında dini hizmete erişimde ciddi sorunlar yok. Hatta kendisi de cezaevinde dini hizmette bulunmuş ama bundan yirmi yıl önce. Bazı kişilerin başvurduğunu ve hizmet verildiğini biliyorum. Papazlar da cezaevine gidebiliyorlar ama biraz zorluk var ve bunu normal karşılıyorum. Konsolosluklar talepte bulunuyor, izin verilebiliyor. İzin vermek istemediklerini sanmıyorum. Öte yandan kimi batılı ülkelerdeki cezaevlerinde Hristiyan olmayan mahkumlar da hizmetlerden yararlanabiliyor. Örneğin Hollanda'da Müslüman manevi danışmanlar devlet memuru statüsünde çalışıyor. Almanya'daki cezaevlerinde bu hizmet DİTİB başta olmak üzere dinsel organizasyonlar aracılığıyla yapılıyor.
D W Haber'i bugünlük burada noktalıyoruz. İçeriklerimize YouTube ve Instagram kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Yarın yine beşi çeyrek geçe görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar.